Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yanlışım yoksa, yoksa kırk sekizinci bölümdeyiz. Abi bu seride tarihin efsane serileri olarak şimdiden geçtiğini düşünüyorum. Çünkü yorumlardan onu hissediyorum ve bana hissettirdiği, verdiği o histen onu hissediyorum. Bilmeyenler varsa arkadaşlar, biz bu seriye Modsuz Survival biz taşındık abi. Taşınma sürecimiz oldu. Ve bayağı sıkıntılı bir süreçti. Böyle üç dört aylık sıkıntılı bir süreçten geçtik. Bu süreçte Modsuz Survival'ın yeni sezonu maalesef pert oldu abi. Yani oynuyoruz, arada bölümlerini atıyorum da devamı gelmeyince projeler koptu. Bu seride Modsuz'a özlem, böyle Survival'lara özlem olarak başladığımız ve kırk sekizinci bölüme kadar dayanan, belki de devam eder, belki de bir süre sonra biter, orasını bilemem ama ben şu anda çok keyif alıyorum. Sizlerin de keyif aldığını görüyorum. Desteklerinizle birlikte son gaz devam ediyor arkadaşlar. Projelerimizi bıdık bıdık bir şeyler yapıyoruz. En sonki bölümde gördüğünüz gibi arkadaşlar bu balıkçı kulübemizi yapmıştık ve çok beğenmişsiniz abi. Hepinize sonsuz teşekkür ederim destekleriniz için. Her zaman beni desteklediniz, desteklediniz. Canınızı yerim. Ben de bazı e, küçük arkadaşlar, arkadaşlar düşünsenize ben bu işi ne zamandır yapıyorum. Bizim prime dönemlerimiz iki bin on yedi, en çok izlendiğimiz zamanlarda iki bin yirmi abi. Kanal rekorları o zaman kırıldı. O zamanlar iki bin on yedi, on altı, on yedi diye say. O zamandan beri izleyen adam altı yedi yıl olmuş abi. O zamanlar böyle ortaokulda, lisede bilmem ne olan adamlar üniversitede işini gücünü almış veya adamların böyle çocukluk kahramanı olmak, idol olmak ve hala elimden geldiği kadar İçerik değiştirmek değil, kendimi boz, bozmadan ilerleyebilmek ve onların gözünde abi seni şu anda izleyemiyorum ama helal olsun, arada giriyorum bakıyorum, like'ımı atıp çıkıyorum diyenlere buradan selam olsun. Böyle bir konuşma yapmak istedim. Son zamanlarda görüyorum yorumlarda, canınızı yerim sizin. O onlar büyüdü, adam oldular. A D Ş abilerini unutmadılar ama hepsine buradan selamlar olsun arkadaşlar. <laughs> O Egg Wars, Bed Wars oynayan, o kadim oynayan adamı, Survival oynayan adamı, abilerini unutmamışlar. Canlı yediklerim sağ olsunlar. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün de güzel şeyler yapacağız ve biz hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Devam ki arkadaşlar, devam ki, devam ki. Oğlum bu balıklar ne kadar büyük gözüküyor lan. Yunus sandım önce, biliyor musunuz? Arkadaşlar baştan anladığınız gibi çank hatalar olmuş. Biz bugün gold farmı, yani altın farmı yapacağız arkadaşlar. Yandan bir tane tutorial açtım. Hatta size yine F üç A yapayım da şu çanklar düzelirken size hemen yazıyorum abi chat'e. Şöyle bir kanal arkadaşlar. Minecraft Easy and Efficient Gold Farm Tutorial bir on dokuz diyor. Bayağı izledim abi. Çok böyle şaşalı bir gold farm değil ama tam bizim işimizi görecek bir gold farm olduğunu düşünüyorum. Bugün onu yapacağız arkadaşlar. Bu arada küreğimizin de canı azalmış. Bugün onu yapacağız. O yüzden yine kırmızı şalkır sadece yetmeyecek. Bugün bayağı arkadaşlar dedim ki bir bölüm hazırlığını mı yapsam dedim. Geride e, yok ya dedim, gerek yok. Biz arkadaşlar hatırlarsanız bayağı bir kum toplamıştık. Şimdi gerekenlerin arasında on sekiz stack <laughs> cam var abi. bir, iki. Ben yirmi stack aldım arkadaşlar şuradan.
Allah, böyle bir şey değil lan. İnşallah bir şey bozmamışımdır. Bu sırada biz konuşurken pişsin de bu lazım çünkü. yirmi stack cam ve on sekiz stack cam diyor. on altı stack de arkadaşlar magma bloğu lazım bize. Yani şundan arkadaşlar. Bunlar bayağı bir sıkıntılı. Birini bir şalkıra, birini bir şalkıra koyup geri kalan şeyleri başka şalkıra bile koyabilirim. Onlar haricinde kalan malzemeleri isterseniz ben şalkırlara bir koyayım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Abi neyimiz eksik? E, yirmi sekiz carpet diyor lan, onu nasıl unutmuşuz? Abi carpet'tan canını yediğim. Carpet'tan çok neyimiz var ya bizim? Ee, Turtle Egg diyor. Kaplumbağa yumurtaları, kaplumbağa farmının orada. Ayrıca arkadaşlar bizim biraz iskelemiz eksik. Öyle bir sıkıntımız var. Onun dışında zaten diğer sıkıntıları biliyoruz. Ben yine fazla fazla aldım. on chest diyor, on bir aldık falan filan. Onun dışında abi carpet'ı da koyduk. Tamam. Sadece şey lazım bize. İskele lazım. Abi şunu da bu arada çalıştıralım. Hatta o bir yandan pişirsin abi, içine doldursun. Kömür yetecek mi diye düşündüm de. İnşallah yeter. Bunun sürekli pişirmesi lazım. Burada bekleyebiliriz bile arkadaşlar. Bir sürü A F K. Çünkü en az bir on sekiz stack cam gerekiyor. Güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu arada iskele yapacağım. İp yok abi içeride. Hemen örümcek farmımız. Ne örümcek? Nasıl ip yok? Ha. Bizim o farmımızı örümcek siz yapmıştık o yüzden. Şuradan örümcek farmımıza inelim. Orada full blind açık değil değil mi? Full blind açık değil abi, güzel. Şuradan eklem bacakların kıyameti kılıcımı alayım. Birazcık burada bekleyeyim abi, örümcek avlayalım. İskele yapacağız. Çünkü doksan yedi tane iskele istiyor. Biraz biriktirer abi. Zaten bunda ganimet üçte var ya. Belki çıkarlar, biraz öldürelim. Abi on altı tane çıktı. Vay, iki dakikanın içinde şuradaki birleri de alayım. Yap bakalım biraz daha. kırk iki tane. Zaten altmışlar falan vardı, her türlü yetiyor abi. Hatta biraz ip de arttı da şey yok bu sefer de. Bambu kalmadı. Tamam abi, gidelim evimize. Direkt çıkar çıkmaz uçacağım, izle. İzliyorsun. Niye bu kadar yavaş çıkıyor gibi geldi? Hoppa işte bu. <laughs> Egoya bak. Bir ara oradan da ip kasalım, eve koyalım, lazım oluyor gördüğünüz gibi. Ben evdekilerle de biraz craft edeyim yine abi. Şöyle oy oy oy. Ben iki stack götüreyim şöyle. Şu da benim ekstra iskelem olarak kalsın. Camlar ne durumda, ben onlara bakıyoruz. Gördüğünüz gibi üç stack'e yakın pişmişler bile abi. Ben şuraya birkaç stack daha atacağım ya. yirmi yaptık ya. yirmi yedi stack yapacağım abi. Piştiği kadar. Zaten elli tane fırın var gördüğünüz gibi. Çok çok hızlı bir şekilde pişiriyor. Şunu bir tanesini işte şunlar diğer malzemeler dedik. Şuna camları koyacağım ve arkadaşlar o normal camla yapıyor. Ben kırmızı camla yapacağım. Zaten e, hem Nether'a yakışır diye hem de zaten kırmızı boyamız orada da gördüm, biraz da orada var. Şöyle. Zaten fazlasıyla boyamız var. Nether'a en çok da kırmızı yakışır diye düşünüyorum. O zaman Nether'a buradan diyoruz ki sana kırmızı çok yakışıyor. üç tek olmuş. Neyse o zaman ben çok e, zaman kaybetmeyeyim abi. Şunu alayım. Gecem oluyor. Bir uyuyalım. Nether'a gideyim. Magma bloğu toplayayım abi bol bol. Bu arada tekrar söylüyorum. Blaze diyordu arkadaşlar gördüğünüz gibi. on bin abonesi var. Genellikle böyle çok fazla abonesi olmayan kanallardan bakıyorum tutorial'lara. Öyle denk geliyor. Bilerek yaptığım bir şey değil.
Şimdi Nether'a geçtik. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi. Aa, ateş direnci iksiri alıp geleydik ya. Dur dur abi, vardı ya bizim ateş direnci iksirimiz. Alıp geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan iki tane ateş direnci iksiri alayım. Hatta biraz da yapsam mı kendim? Ekstra bilemedim. Çünkü e, gold. Aa, burada da varmış. Ay. Tamam, bunları redstone koyarsak o iş tamam. Çünkü arkadaşlar normal şeyi yaparken de lazım olacak bu iksirler. Farmı direkt inşa ederken de lazım olacak. Ha bu arada burası sanırım spawn'a girdiği için o e, şeyler orada pişiyor olabilir. Fırın hala işliyor olabilir. Bunu gelip dönünce anlayacağız. Çünkü server yüklediğinizde spawn daha büyük bir alan olarak sayılıyor. Server ayarlarıyla alakalı o. Kendini spawn bölgesini büyütüp küçültebiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman dostlarım şuralarda var, şuralarda var falan filan bir sürü var işte. yirmi, on sekiz diyor, on altı diyor. Ben yine fazlasını toplamaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar şu mama bloklarından. Tabi bu ateş direnci iksirini içersem bunların üstüne çıktığımda canım gitmiyor. O yüzden getirdim. Mama bloklarından toplayayım. Let's go. Bistekten sadece on tane az. <laughs> on tane daha toplayıp gideceğim abi. Çok kolay bulunabilen bir şeymiş ya. Bu arada ben bu kadar kolay toplayabileceğimi düşünmüyordum açıkçası. Düşündüğümden çok daha hızlı oldu. Güzel güzel abi. Bir de diyordum ki hazırlık mı yapsam bu bölüme özel diyordum. Şu kayışı da alalım da. Yani çok kısa sürede tamam, ben bu kadar kolay bulabileceğimizi, toplayabileceğimizi düşünmüyordum ondan arkadaşlar. Bakalım biz yokken bizim fırın çalışmış mı abi? Çalışmamış. Tüh. Tamam, bu tamam. Arkadaşlar mama tamam. Şimdi camları buna koyacağız. Şöyle hatta dur ya. Camları buna koyma. Beyaz bir şalkır yapayım mı? Camları ona koyalım. Rengarenk şalkırı her zaman iyidir abi. Camlar burada, mama bloklar burada olacak. Şurada da diğer ekstra malzemeler. Burada sadece şu an yumurta eksik. Onu da alacağız artık. Yalnız bu arada kazmamın canı da gitmek üzere. Bu arada bayağı bir şey topladık ya arkadaşlar. Ateş direncim dört. Abi bu kadar ateş direnci iksiri bize fazlasıyla yeter bu farmı yapmak için. Şu an camları bekliyoruz pişmesini ve bence şöyle bir şey de yapalım. bir, iki, üç, dört tane mi vardı içeride? beş taneymiş. Burada, buraya da atalım da bir yandan burada pişirsin yani. Bir stek daha getirelim. Ne kadar hızlı olursa o kadar iyi bizim için değil mi? Ben bir uyuyayım. Sabah da gidip şu yumurtaları alayım geleyim. Bir de çok güzel bir yorum gördüm. Ee, kaplumbağalarla ilgili oraya gidince anlatacağım sizlere. Şöyle abi sabahın behrinde gidelim. <laughs> Oho, base'imiz çok tatlı. Arkadaşlar ben birkaç gün böyle önden gittiğim oluyor ya bazen. O yüzden yorumlarınızı böyle hemen göremiyorum. Birkaç bölüm sonra uygulayabiliyorum. Bir arkadaş şey yazmış. Abi demiş o kaplumbağalar yani yumurtlayacakları yere gidemedikleri için bazıları o yüzden orada kalıyor demiş. Bir tanesi yumurtlamıştı şuraya da. Diğer ikisi o yüzden gidemiyormuş sanırım. Öyle bir şey iddia etmiş. Onlara demiş hani yumurtaları koy, yumurtan, yumurtadan çıksınlar. Onları büyüt, ondan sonra demiş şey yap. Bilmiyorum, onu da bir deneyebiliriz. Bunlar yine ben çiftleştirmeyi deneyeceğim. Bunlar yemiyor abi. Olay bunların yememesinde. Ha bir kere yedirdim, o yüzden çiftleşmeye çalışıyoruz. Sürekli bir türlü gidemiyorlar mı? Aha dur bakalım. Diğer ikisi şuraya yumurtladı bir kere abi yani. Bir kere yumurtlama alanına girmişiz demek ki. Bak mesela bu şu an yumurtlama alanına doğru gidiyor bence.
Şuradaki yumurtaları alıyorum. Şunu da biraz bekleyeyim. Ne yapacak? Arkadaşın dediği doğru olabilir. Şu an bekliyorum da bir gelişme yok. Burada zaman kaybetmeyeyim. Bir sürü işimiz var. Arkadaşlar burayı düzene koyarız. Belki daha büyük bir farmını yaparız veya daha basit, basite indirgeyebiliriz. Biz amacımıza eriştik abi. üç tane, bir tane yumurta lazımdı bize hatta. Belki üç kat yaparsak üç tane gerekir. İleride yani. Bizim işimizi görüyor kardeşim. Şu yumurtayı da şuraya koyuyorum. Şu an yapacağım hiçbir şey kalmadı abi. Sadece bekleyeceğiz. Bir de kontrol edeyim bakalım malzemeler tamam mı? Arkadaşlar bazı fırınlar çalışmıyor abi. Anlamadığım şekilde onlara doldurmuyor. Eşit doldurmuyor bak, bunlar full stack. Şuradan sonrası yine şu son. Dur bakayım, son üç fırın durmuş. Tıkandı falan mı acaba? Dur bakayım, geri kalanın içine boşaltsın. Bence şimdi o sondakilere bırakacak bak. Niye öyle oluyor acaba? İlk başta bırakıyor sadece. Devamında e, oradan aldıklarını bırakmıyor. Ben de şöyle yaparım. Bunların her birinden yarımşar stack falan alır, onlara koyarım abi. Arkadaşlar sanırım bitmek üzere abi. Uzun uğraşlar sonucu sonunda abi ne kadar uzun sürdü ya. Kömür kalmadı, bakar mısınız? Bu arada arkadaşlar içeriye attığım camlar bir tur pişti. Onları şuraya koydum. Oraya biraz daha attım. Bu tarafa yardımcı olsun diye. Bu arada ben bir şalkırdan fazla zaten bu kadar gerekmiyordu. Bir şalkırdan da fazla pişirmişim sanırım. Buraya da ekstra biraz daha yirmi ikişer tane atmıştım arkadaşlar. Orada da onlar da pişmiş. Şu kalmadı değil mi? Tamam. Şunda da bir şey kaldı mı? Yok abi, güzel. Biraz kömür e, ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Şöyle. Burada biraz daha pişmiştir. Şunları da alalım. Daha hala yanan var ve o da söndü. Arkadaşlar şu sonlara gitmiyordu ama onu hallettik. Ben kendim elimle falan dağıttım. Şöyle tam o tam bir şalkır. Abi bu bir şalkır, bu bir şalkır. Halbuki birinden on altı, birinden on sekiz tek gerekiyor ama ben fazlasıyla topluyorum ki ileride... Ulan kazmayı nasıl, nasıl ya öyle bir şey yapmışım. İleride lazım olduğunda arkadaşlar yine bunlar bizim olacak. Yine biz kullanacağız yani. Şimdi Nether Wastes. Biyomun adı oydu. Gold Farm'ını orada yapacaksınız arkadaşlar. Mesela mamaların çıktığı mı ne işte diğer biyomlarda falan yaparsanız yok gaz spawn olan yer, mama spawn olan yer bilmem ne. Olmuyor abi. En iyisi Nether Wastes. Wastes değil mi? Ben burada biyom olarak Nether Wastes, Warped Forest, Forest bak mesela. Olmaz kardeşim. Yazsak kardeşim. Biz Nether'ın üstüne çıkabiliyoruz bu arada biliyorsunuz. Nether Wastes. Bak ah. Ha bura Nether Wastes. Tam buraya kuracağım. Şu uzağa bir yere de kurmayacağım. Bakayım ne kadar bir alan. Aa, bayağı büyük bir alan. Nereden şey başlıyor? Aa, bayağı bura full Nether Wastes. Nasıl oluyor lan? Benim geldiğim ha portal şura. Bura Warped Forest. Şurası Nether Wastes. Bizim kurmamız gereken yer var. İleride şu taşları diğerden iptal edeceğim. Şu Enderman'ler de buraya çıkamayacak abi. Spawn olamayacaklar. Burası arkadaşlar. Şöyle biraz daha gidelim hatta. Şuraya bir yere kuracağım kardeşim. Şuraya kuracağım. Tamam mı? Şöyle şeylerin yanına şu taraftan güzel bir alan. Şalkırlarımı öncelikle yere koymadan önce şunu koyacağım yere. Şunların içindekileri alacağım abi.
Diğer şalkırları yere koymaya gerek yok. Zaten cam bilmem ne falan. Şimdi tutorial'ımıza bir geçelim. Öncelikle arkadaşlar Nether Oasis biyomunu bulmamızı istiyor. Bu arada ha şey niye bu kadar az diyecektim. Biz onu bulduk. Biz oraları yaptık. Nether'ın üstüne çıktık bilmem ne. Arkadaşlar bir stack diyor. Şimdilik şöyle en yukarı kadar scaffolding yani iskeleyi koyuyoruz. Yukarıya çıktı abi. Kolay bir şekilde bunu hallettik. Geri tekrar yukarı çıkıyoruz. Buraya şimdi bunların düşeceği platformu ayarlayacağız. Yer olarak da bence güzel bir yer seçmişiz ya. Altın farmı için. Uzaklara bir yere yapmak saçma olurdu bence. Daha sonra arkadaşlar şu düzgün taş aldım. Ben o şey normal şey falan diyor da. dokuza yedilik <laughs> aşağı düştüm. dokuza yedilik bir platform yapıyoruz. Şöyle platformumuz hazır. Hatta bir tane de arttı lan. Tam bir stack gerekmiyormuş. Tamam abi, ben bunları da ben şuraya bir yere koyarım kendimden. Şöyle yaparım abi, fark etmez ya da dur şimdi bir tamamen yapalım sonra kendimiz değiştiririz. Sonrasında da arkadaşlar şöyle sandık almıştık yanımıza. Şuradan bir ikili sandık, beş ikili sandık koyacağız. bir. Lan oğlum niye shift'e basıyorum her seferinde? bir, iki, üç. Aa bu ne? Yine bug'a girmiş. Çank hatası. üç, dört, beş yapıyoruz kardeşim. Şu biraz yanlış oldu. Şöyle. Geri kalan şu boşluklara da tabi halı koyacağız. Öncelikle bir, iki, üç, dört, beş şeklinde böyle hunileri bağlıyoruz abi her birine. Buralar tam piglinlerin düşeceği ve bizim onları farmlayacağımız, goldlarından alacağımız ve altın farmı yapacağımız aslında asıl alan. Ben bir full bright açayım mı? Videoda yani video izlemeye geliyor adam leş gibi kapkaranlık şeyle karşılaşıyor. O, yani. Şöyle sonra arkadaşlar şu kenarlarına buralarda spawn olmasınlar diye halı koyuyoruz. Bu platform ben daha sonra daha da genişleteceğim. Şimdi bunun dediği gibi yapalım da. Ardından arkadaşlar şuraya bir adet düğme koyduruyor. Yani muhtemelen burada mob spawn olmasın diye halı da koyabiliriz ama düğme koyduruyor. Ben onun dediğini yapayım daha onun dediği gibi olsun. Daha güzel durur. Bu arada ben şeyleri boyamayı unuttum. Camları kesinlikle boyayacağım abi. Boyayıp geliyorum hemen. Geldim canını yediklerim, geldim. Sıkıntımız yok. Boyadım hepsini kırmızı boyaya, şöyle göstereyim. Ulan nereye koysam? Şuraya bir yere koyayım da. Aa, burada kırınca huninin içine gider mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bol bol alıyorum. Biraz kıralım, yanımızda götürürüz. Buraya arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Bu şuradan itibaren bu hunilerin çevresine bunların düşeceği alan yapacağız. Şu köşeleri de koydu. Ben de koydum. Zaten fazlasıyla yaptık. Güzel dursun uzaktan. Şöyle bir çember çekiyoruz. Sonra da arkadaşlar bunlar düşüp ölmesi için bunu yirmi beş blok yükseğe. Yani buradan sonra yirmi beş koyuyoruz. Yani direkt ölür. otuz da koysan olur yani. bir. Şöyle oldu arkadaşlar. Tamam mıdır? Daha sonra da tabii ki şu kenarlarını dolduruyoruz. Böyle tüp gibi bir şey oluyor. Haydi bakalım dolduralım. Şu butterfly click'le sağ olsun hızlı hızlı doldururuz abi. Butterfly click dediğim şu, iki parmağımla tırt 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 yapıyorum arkadaşlar. Bedwars'ta hep bu tekniği kullanıyorum. Geçen bir tane bak dur muhabbet ederken bunu da söyleyeyim. Geçen bir tane yorum gördüm Bedwars'ta. Adam şey yazmış. Niye böyle kendini tek tek uğraşıyorsun ki, makro diye bir şey var yazmış.
Sen konuyu çok yanlış anlamışsın, canını yediğim. <laughs> Şöyle arkadaşlar son katı çıkıyoruz. Camlarımızı yerleştirdik. Kırmızı iki kırmızıya boyadık abi. Çok daha güzel gözüküyor. Sonra arkadaşlar sanırım camla bizim işimiz bit yok. En son biraz daha işimiz olacak. Şöyle şimdilik koy buraya. Sonra şuradaki mama bloğu şalkırımızı alıyoruz. Ulan biraz şöyle mama bloğu alalım arkadaşlar. Bir tur şöyle mama bloğu çeviriyoruz. Hemen ben şu ateş direnci iksirimi içeyim de. Buradaki de bir çıt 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 canımız gitmesin. Şeyi de aşağı attım camı abi. Yine zor bir şey değil yani <laughs> cam şey yapmak. Onu yaparız. Şimdi de çember yapma yerine geldi arkadaşlar. Tam şu ortadan bir yerden çekelim. Buradan on dört blok çekeceğiz. bir, iki. Aslında her taraftan on dört, on dört. Abi on dört, on dört, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz dört, otuz beş. otuz beşe otuz beş diyor zaten, orada da yazıyor. otuz beşe otuz beşlik bir çember şeyi veriyor bize. Ben şu her tarafından on dört çıkarıp, ha, hatta yandan çembere de bakıp çember şeklinde şöyle bir çıkarayım ben. Let's go. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi çemberi bitirdik. Hatta şöyle uçarak göstereyim sizlere. Sadece şeyle, e, köşeleri çekmekle kalmadık. Tamamen bitirdik. Mesela bunu kat kat da yapabiliriz ileride arkadaşlar. Şimdilik ben bir kat yapacağım. Gerçi solo survival abi. Bize bir kat da <laughs> fazlasıyla yeter diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi çatır çatır da spawn oluyorlar. Hiçbir sıkıntımız yok. Sonra arkadaşlar sırada şu düzgün taşları iki almışız. Bakın şöyle bir, iki, üçüncüye getiriyoruz. Şu bir blok yüksekliğe değil mi? Yumurtayı tam böyle bir blok yüksekliğe koyuyoruz. Yani kısaca tam merkezi buluyoruz arkadaşlar. Yumurtayı koyacağımız yer orası. Ee, benim tuzak kapılar falan. Heh. Bunun öncelikle şunun etrafını tuzak kapısıyla çeviriyoruz. Yumurtayı tam buraya koyacağız. Şimdi koyup koymama konusunda emin değilim. Çünkü arkadaşlar pat diye yürüşecekler hemen. Şöyle şuralarda bir de koyuyoruz. Aynı Enderman farmı gibi düşünün canını yediklerim. Şöyle. Şimdi yumurtayı koyayım da bir yandan da çalışsın gerçi değil mi? Evet, yumurtaya bekleniyorsunuz. Bak saldırıyorlar abi yumurtaya ve cuppada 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 düşüyorlar. <laughs> Şu an altın birikmeye başlayacak bile. Şu an sadece üstüne cam döşemek kaldı. Onun sebebini de ben çok bilmiyorum ama ta, bildiğim kadarıyla daha doğrusu gaz spawn olmasın diye üstüne şekilli şukurlu cam dizayn edeceğiz. Hatta onu tutorial'dan izlemiştim. Aklımda kaldı. Yine de bir daha izleyeyim. Şöyle bir sıra bir sıra yumurta şey yapacağız. Sonra A F K kalma yerini yapacağız tabii de. Evet arkadaşlar şuradan camlarımızı alalım. Tam benim tahmin ettiğim gibiymiş. Envanterimi şöyle camla dolduralım. Şimdi yapacağınız şey şu canlı yediklerim. Tam şu yumurtanın bir blok üstüne şöyle çıkabiliyoruz mu? Bir saniye. Bir blok üstüne blok koydunuz. Şöyle yana koydunuz bir de. Şunu kır abi. Şunu da tabii kıracağız. İki blok yükseklik oluyor bakın bu. Bir, iki adam da öyle ayrıntısıyla gösteriyor. O yüzden gösteriyorum. Siz de benden bakarak yapıyorsanız hani şey olsun diye. Bunu arkadaşlar şöyle buranın sonuna kadar her iki taraftan uzatıyoruz. Şöyle ya gaz spawn olmasın diye Veya magma spawn olmasın diye de yapıyor olabiliriz bunu. Onu dediğim gibi hani özür dileyerek söylüyorum. Tam bilmiyorum. Ben zaten çok redstone'la redstone diyorum. Sistemlerle çok aram yok. Aram yok değil. İlgimi çekmiyor daha doğrusu. Hani öğrenmek çok da umurum değil yani açıkçası. Ama Minecraft çok derin. Gerçekten bu bilgileri de mükemmel abi. Sadece bazı şeyleri biliyorsun. Biliyorum aslında Minecraft hakkında çok şey biliyoruz tabii ki. Ama böyle yüzde yüz her şeyini biliyoruz da diyemeyiz tabii ki. Böyle arkadaşlar birer boşluk arayla, o da öyle yapmış. Her bir yerde mesela şurada bir içe girecek, bir içe girecek, bir içe girecek. Birer boşluk arayla camları bir döşeyelim. Burayı da ben şöyle bir hızlıca geçeyim. Hızlıca ben çalışayım. Sizleri hiç yormayayım. Hadi bakalım, let's go. Allah, ghast spawn oldu arkadaşlar. Aa bu ne? Oğlum burası nedir o? Oğlum bu ne lan? Ghast farmına döndü. Kırdı mı bir şeyleri? Acil yapmamız lazım. Acil acil. O ses neydi lan? <laughs> Ve son bloğu da koydum. Tamamdır arkadaşlar. İnşallah bir hata yapmamıştır. Artık ghast spawn olmadı. Şöyle uçup gelince acaba olur mu? Aa, bu camı ghast spawn olmasın diye koyuyoruz diye. Yoksa çatır çatır spawn oluyor. Oğlum niye silinip tekrar spawn olmuyorsunuz lan? Niye bir tane var? Yerde mi spawn oluyor? Ne yapıyor abi? Şu yere koyduğumuz blokları bizim silmemiz lazım. Bak. Çatır çatır. Arkadaşlar sadece bu yaptığımız süreç dur en son bakalım. Bu ilk bittikten sonra bakalım ne kadar düşmüşler. Çünkü spawn olup olup düşüyorlar abi. Camlar şöyle gördüğünüz gibi birer boşluk ara bırakarak arkadaşlar. Şu havadan da göstereyim. Görsel de güzel olarak güzel duruyor görsel olarak da. Bu şekilde yapıyoruz. Arkadaşlar şuradan bir yerden otuz üç tane e, iskele koydu ve iki yüz elli altıya erişince abi Nether'da da iki yüz elli altı mıydı? Eskiden iki yüz elli altıydı da. Evet iki yüz elli beş. Nether'da o artmadı arkadaşlar. Bu normal dünyada kaçtı lan? üç yüz yirmiye kadar mı ne yapabiliyorduk da burada artmadı. O yüzden abi buraya kadar yapıyor. Burada da işte A F K kalma yeri yapıyordu. Ben bundan hep korkuyorum arkadaşlar. Burada yani ghast spawn olur da bize patlatır diye ben bir tık aşağıdan yapabilirim veya bu riski alacağız artık. Tamam abi, farm bitti arkadaşlar. Hayırlı ve uğurlu olsun. Tekrar kanalın adını bir daha yazayım. Şöyle Blaze Dude diye arkadaşlar kanalımız böyle bir arkadaş var. Gayet güzel bir şekilde onun dizaynı. Ya tabii bütün altın farmlarının mantığı ve tipi aynı da. Sen üç katlı yaparsın, beş katlı yaparsın, ok vurunca gene yaparsın, X P vereni yaparsın, bilmem ne yaparsın. Bir sürü bunun şeyi var. Bizim X P farmımız var diye gerek duymadım ama aslında yapılır mıydı? Yapılabilirdi de yani. Orada bizim e, hah tamam abi güzel. Yani simülasyon uzaklığı yüzünden çalışmıyor falan diye düşündüm de. Şimdi biraz da birkaç dakikada dur A F K bırakmadan biz farmı yapana kadar kaç tane toplamış abi bak hiç A F K M A F K bırakmadık. Sadece farmı yaptığımız süreçte Allah sen ne arıyorsun? Uy yirmi sekiz. Oy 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 şaka mı abi? Bir saniye şu elimdekileri şalkırlarına bir koyayım da. Arkadaşlar elimdekileri şöyle biraz boşalttım. Bu arada üç tane ateş direnci iksirimiz kaldı. Sürekli kullandım çünkü.
Genelde orta şeye çok düşüyorlar abi. Kenarlara düşmemişler. Arkadaşlar sadece farmın şu yukarıdaki camlara koyana kadar topladığı şeye bakar mısınız? Hiç tahta yok değil mi yanımızda? Ne kadar e, toplamışız. Crafting yapıp bakacaktım da neyse. Bir yukarı çıkayım. Tam beş dakika A F K bırakalım mı arkadaşlar? Allah. beş dakikada o çünkü bayağı güzel malzeme topluyordu, gösteriyordu. Burada hem de bir şey spawn oluyor mu olmuyor mu ona bakarız. Arkadaşlar şöyle dakikamıza da bakayım. Ha, tam beş dakika A F K'yım. Arkadaşlar tam şu anda beş dakika oldu. Abi deminden beri çatır çatır spawn oluyordu. Spawn olmaları durdu lan ha. İki tane spawn oldu. Abi deminden beri var ya on beş yirmi tane falan bile spawn olup düştü. Ha şöyle ya. Takılıyor mu bazen, duralıyor mu oyun, ne yapıyor anlamadım onu. Arkadaşlar tam beş dakikada şuna hiç düşmüyorlar zaten. Sağdaki ve soldakini. Orta üç tanedeki abi ne yaptık lan, hepsini aldık. Sadece şöyle bakalım bari o zaman, elimizdekiyle karıştı. Arkadaşlar çok iyi ya. Abi harbi diyorum çok iyi. Mük harbi mük abi. O en yukarıya çıkacak kadar, şuraya çıkacak kadar var. O en yukarı A F K'ya her türlü mecbur kanatla çıkacağız arkadaşlar. Onun yapacak bir şey yok abi. Şöyle görünümüne de bakar mısınız? Çok tatlı görünüyor ya. Tamam abi şimdi bir eve gidelim. Evimize artık bir buçuk saat falan olmuş video. Ama değdi kardeşim. Yaptık yaptık. Bundan sonra altınla ilgili herhangi bir problemimiz yok arkadaşlar. İşte öncelikle arkadaşlar yorulduğumuz için bir uyuyalım, bir dinlenelim. Şu full brand'de kapattım Nether'dan geldiğimiz için. Altınlara çürüket de arkadaşlar bak. Çürüket farmı da oldu bir yandan. Bayağı da çürüketimiz de var. Arkadaşlar şu altın dur önce bir yapayım da daha sonra boşaltırız. Şöyle bir yap bakalım. Abi kırk bir tane. beş dakika bir bıraktık. Belki beş dakika bir de orada sürmüştür, beş on dakika. on on beş dakika içinde kırk bir tane, on dakikada da kırk bir tane altın mükemmel abi. Ben bunu video dışında A F K bırakırım video arasında. Şunları da pişirmeye attak artık ya da dur lan belki bir şey kullanırız. A F K bırakırım arkadaşlar ve belki birkaç saat A F K bırakırım. Bakalım diğer bölüme görürüz ee, ne kadar neler çıkmış. Hemen şu elimdeki şalkırları ve envanterimi bir temizleyeyim. elli altıdan da yanıma iskele bıraktım arkadaşlar. Geri kalanı da buraya attım. Bu da sistemlerde kullanıyoruz ya. Bak balımız bile var abi. Bal bloğumuz bile var. Ya şu şalkırlar tertemiz. Bunları şöyle yine yerine koyalım arkadaşlar. Bir tane, iki tane yumurtamız var. Bunda bu yumurtayı da şimdilik şöyle kırıcı alabiliyoruz. Şurada bir yerde durabilir abi. Bir tanesi burada. Ya dur lan başucuma götüreyim. Ama ipeksiyle kıracağız, unutmayalım bunu. Abi bir tanesi şurada, bir tanesi şurada dursun. İnşallah bundan çıkmıyorlardır abi. Nether'da çıkmıyor da burada çıkıyorlar mı lan acaba? Yumurtadan nasıl çıkacak ki? Ben bunları buraya koymayayım abi, dur. Lan yumurtadan nasıl çıkıyordu bu kaplumbağalar? Normalde yani Minecraft'ta. O yüzden şu an korktum çıkar diye. Bu yumurtaları da arkadaşlar aklınızda bulunsun. Sistem yerimize attım abi. Yine iksirlerimi de şuraya bırakıyorum. Hatta ben direkt yine altın farmımızın oraya gideyim arkadaşlar. Ya da dur ya bir tamire gidelim. Kaç bölümdür tamir tamir deyip duruyoruz. Altın farmımızın oradan da geçmiş oluruz. Hem şöyle bir bakmış oluruz. Gördüğünüz gibi altın farmımız arkadaşlar.
Bunu işte X P'li yapsaydık tamiri burada yapardık. Yapmadık. Belki ileride yapmayız abi solo seri ya. Yapar mıyız lan acaba? Şu tam bloklarda kırmak lazım. Güzel görünüyor değil mi arkadaşlar sistemimiz? Şu Enderman Farm'ın şu girişi de düzenlemek lazım abi. Doğru düzgün biraz çimen falan koyalım. Hemen şöyle envanterimi dolduruyorum. Arkadaşlar şu malzemelerimi bir tamir edeyim. Ve baltamız da tamir oldu arkadaşlar. Şu zırhlarımı giyiyorum. Şu envanterimi bir tur şuradaki yanlardakilerle alayım, doldurayım. Bunları şuradan suyun içine atacağım abi, silinsin. Tamamdır arkadaşlar, tamirim oldu. Ender Chest'te tamir edilecek bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Tertemiz abi. Enderman farmımız var, gold farmımız var, demir farmımız, köylü farmımız. Bayağı bir şey yaptık lan bu seride. Arkadaşlar gidiyordum, yoldan döndüm. Yanıma bir tane Ender Chest yapıp alacağım abi. Ve şuradan ekstra hangi şalkırı koysak? Şu koyu mavi şalkırım. Ekstra bir tane de şalkır koyacağım. Gold farm'da A F K bırakırım. Ne olur ne olmaz abi. Sadece şalkır koysak malzemenin içine. Gaz spawn oldu. Bir kere başımıza geldi. Modsuz e, sezon altıda mıydı neydi abi? Gaz spawn olmuş. Patlatmış. Ölmüşüz. Nerede spawn oldu nasıl oldu anlamıyorum ama ölmüşüz ve şalkırı da patlattığı için o da pat parçalanmış, silinmiş. Ender Chest'e koyacaksın abi, en mantıklısı. Bu arada arkadaşlar daha demin mama bloklarını şöyle dizerken aklıma sezon altıda abimin videoda dayım ben abim üçümüz e, Gold Farm'ı yaptığımız zamanlar geldi aklıma. Bir tık duygulandım gerçekten. Yalnız e, şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar mecbur. Şu camlardan bir tanesini kırsam zaten bunun üstüne spawn olmaz, üstüne blok da koyamadığımız için. Şöyle yapalım. Mesela dediğim şu. Diyorum ki aa, öyle yaparsam da şalkırı kazmam sadece durur, durur. Abi yine yapamıyoruz ki. Bunun içine koymamız için bir tık alta yapmamız lazımdı. Neyse abi ben şöyle eşyalarımı atarım. Zırhlarımı atarım. Ama Ender Chest ileride yer kalmayacak. Şöyle biraz A F K bırakırım arkadaşlar. Dostlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bugün de Gold Farm'ı yaptık ve gayet güzeldi. Çalışıyor gördüğünüz gibi. Çatır çatır orada burada. Allah aşağı düşecektim. Spawn oluyorlar. Bir şekilde şuraya birikiyorlar. Artık altınla ilgili sıkıntımız da kalmadı. Dostlarım eğer Survival'larda keyif alıyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.